Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Ahmet İnan'la Öğreniyorum. YouTube kanalındasınız. Evet, 5. sınıflar hazır mısınız? Şimdi sizlerle dikdörtgenin çevresi konusunda işleyeceğiz. Hangi kitaptan yapıyoruz arkadaşlar? Bilgi Ölçer'de şöyle soru bankası kitabımız var. Bu kitabı alırsak burada kazanım odaklı, gelişim odaklı, yeni nesil tarzı arkadaşlar sorularımız var. Hem buradan yapacağız hem de ödevlendirme arkadaşlar yapacağız. Şimdi hazırsanız haydi bakalım seri bir şekilde arkadaşlar başlıyoruz. Evet, şu anda arkadaşlar geldi önümüze kitabımız. Şimdi öncelikle çevre dediğimiz zaman arkadaşlar ne anlamına geliyor? Bunu bence bilmemiz lazım. Biraz soru üzerinde isterseniz gidelim. Mesela burada 3. soruda diyor ki bize yukarıda birim karede zemin üzerinde bulunan dikdörtgenin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Şimdi burada çevre dediğimiz zaman etrafından dolanmamız lazım. Hani böyle filmlerde izlediyseniz böyle polisler bir binayı çevrelerken şöyle der, binanın etrafını dolaşın der, çevresini dolaşın der. Şimdi burada da aslında çevre dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek. Biz bunun bir köşesinden başlayacağız ve çevresinden bakın şöyle kırmızıyla çizdiğim gibi bu şekilde arkadaşlar böyle etrafından dolaşacağız. İşte biz bunu bulduğumuz zaman bu dikdörtgenin çevresidir. Bunu da uzunlukların hepsini ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. Peki bunları bir toplayalım. Bakalım kaç olacak? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tabi burada kaç birimdir diye soruyor. Burada sorduğu birim de önemli arkadaşlar. Burada 7 tane var. O zaman ben buna çok rahat 7 birim mesela yazabiliriz. Peki burada kaç tane var arkadaşlar? Bir de burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Şimdi bakın bunları bulduk ya, tekrar bunları saymamıza gerek yok. Çünkü dikdörtgen olduğundan dolayı dikdörtgen bu kenarıyla bu kenarı aynıdır. Dolayısıyla burası da 7 birimdir. Bu kenarla bu kenar da aynıdır. Burası da çocuklar 5 birimdir. Yani dolayısıyla biz ne yapacağız? Artık bunları bulduktan sonra bunların hepsini bizim toplamamız lazım. Bizim çevresini bulabilmemiz için. Şimdi bakın topluyorum. 7 artı 5 artı 7 artı 5 dediğim zaman burada tabii buradan ne çıktı? 7 ile 5'i topladık 12. 7 ile 5'i topladık 12. Yani ikisini de toplayabilirsin. Buradan tabii ki cevabımız 24 olarak çıktı. İsterseniz bunun bir tane daha kısa yolu var. Kısa yolunu da çocuklara gösterelim. Bunu taktik olarak verelim. İsterseniz bu taktikten de kısa yol olarak yapabilirsiniz. Dikdörtgenin çevresini kısa yoldan bulmanın yolu nedir hocam derseniz, yani nasıl kısa yoldan bulabiliriz? Şöyle kısa yoldan bulabiliriz. Dikdörtgenin çevresi dediğimiz zaman arkadaşlar fark ettiyseniz biz burada kısayla uzun topladık. Bir daha kısayla uzun topladık. Karşılıklı aynı olduğundan dolayı. Matematikçiler demişler ki ya biz böyle ayrı ayrı toplamayalım. Kısa kenar ile uzun kenarı toplayalım demişler. Sonra bunu 2 ile çarpalım demişler. Hakikaten de doğru. Güzel bir şu anda yol. Hoşuma gitti benim.
Ne yapacağız? Kısayla uzunu toplayacağız. Yani kısa 5, uzun 7. 5 artı 7 oldu çocuklar. Biz bunları topladık. Bir de 2 tane olduğundan dolayı biz bunu 2 ile çarptık. Hocam peki ne oldu? 2 çarpı 7 ile 5'i topladık. 12 yaptı. Bu da tabii ki 24. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar 24 bizim doğru cevabımız gene ne oldu? Çıktı diyoruz. Buna da tabii ki dikkat ediyoruz. Peki nasıl tarzda sorular var? Onlara bakalım. Mesela bakın burada da gene çok güzel bir soruyu çözmüşüz. Bakın burada da gene 8'e 5 santimlik, bakın bu sefer de birim santim olmuş. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Santim arkadaşlar. 8 oldu, 5 oldu. 8'e 5'i toplayıp 2 ile çarptığım zaman da gene çevresini ne yaptık arkadaşlar? Bulmuş olduk. Bu tarz sorular da karşımıza gelebilir. Bir de şöyle 5. tarz sorular var. Bakın bu sorulara da dikkat edelim. Kenar uzunlukları doğal sayı ve çevresi 20 birim olan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir diyor. Şimdi bu soruyu da nasıl yapabiliriz? Bunun aslında şöyle kolay bir yöntemi var. Yani değer vererek yapabilirsin ama şimdi ben bunu sana güzel bir yöntemden çözeceğim. Bu şekilde yaparsan daha iyi olur. Ve biz bu yöntemi yaparken de taktikten yararlanacağız. Taktiğimiz neydi? Hani kısa kenar artı uzun kenarı toplayıp 2 ile çarparsak çevre oluyordu hatırlarsınız. O zaman ben burada madem kenar uzunlukları doğal sayıysa ve çevresi de arkadaşlar 20 ise size benim burada tavsiyem şu: bu şekilde çevresi verildiyse ve kenarlarını soruyorsa hemen biz bu çevreyi arkadaşlar 2'ye bölelim. Neden? Şimdi bunu 2'ye böldüğüm zaman bu 10 çıktı. Bu 10 çocuklar bilin ki kısa artı uzundur. Yani kısayla uzun toplamından 10 olması gerekiyor. Yani kısayla uzun toplamı 10 ise artık biz buradan tahmin edebiliriz. Yani kaç farklı dikdörtgen çizildiğini nasıl tahmin edeceğiz? Şu şekilde tahmin edeceğiz. Şimdi tabii bize doğal sayıda demiş arkadaşlar. Doğal sayı dediğinden dolayı ben buna en küçük değeri 1. Yani 0 var ama 0 olursa da zaten çizilemez. Dikdörtgen olmaz. O yüzden 1 verdim. 1 olursa burası 9 olur. Mesela böyle bir üçgen çizilebilir. Sağlamasını yaptığınız zaman hakikaten dikdörtgen çizebilir. Sağlamasını yaptığınız zaman bakın arkadaşlar şurası 1, şurası 9. Hani topladığınız 10, 2'ye çarptığınız 20 hakikaten verdi. Başka ne var? 2'ye mesela 8 olabilir. Bunu artırıyoruz. 3'e çocuklar burası 7 olabilir. İşte 4'e 6 olabilir. En son 5'e 5 kaldı. Şimdi burada bir de önemli olan bir nokta var. Bunu da gene mutlaka not edelim. 5'e 5 acaba dikdörtgen midir, kare midir? Böyle bir tartışma konusu bu olabilir. Hani bilmeyenler için çocuklar. Burada 5'e 5 olduğu zaman biz bu karedir normalde. Fakat şunu da unutmayın çocuklar. Buradan taktik olarak lütfen herkes yazsın. Taktiğimiz ne? Her kare özel bir dikdörtgendir. Dolayısıyla biz burada da bunu almak zorundayız. Yani sen burada dikdörtgen olarak evet 5'e 5 bu kare, Hocam almayalım diyemezsin. Her kare özel bir dikdörtgen olduğundan dolayı da bunu almamız lazım. Yani bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane bizim dikdörtgenimiz var ve çizilebilir diyoruz. Bunu da lütfen dikkat arkadaşlar ediyorsunuz. Bu da bizim için nedir? Önemli bir durumdur diyoruz. Böyle şıklı sorular da arkadaşlar karşımıza gelebiliyor. Mesela 8. soruyu bir arkadaşımıza yaptıralım. Hadi bakalım. 8. soruda bir deneme yanılma yapın bakalım. Hangisinin çevresi 24 santimmiş? YouTube'daki arkadaşlar ne yapıyorsunuz? YouTube'dakiler tabii ki de yorum yazıyorsunuz. Peki Zoom'daki arkadaşlarımız ne yapıyor? Zoom'daki arkadaşlarımız da hemen mesaj bölümünü ben açtım. Mesaj bölümüne yazıyorlar. Bakalım kimler doğru bir şekilde bunu yapacak arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Bakalım dikdörtgenin çevresini doğru bir şekilde bulabilecek olanlar var mı aramızda? Varsa kimler var? Bakalım görelim. Hemen bakalım çevresi 24 olan kimler arkadaşlar? Şu anda cevaplar gelmeye başladı. Evet, düşündüğüm gibi bir cevap arkadaşlar çok baskın. Öncelikle tebrik ederim. Eğer doğruysa çoğu kimse doğru yapacak o cevabı. Bakalım öyle mi? Hemen arkadaşlarımızdan bir kişiye soruyorum. Kime soralım? Hemen şöyle bakalım. Gene arkadaşlarımızdan kaldırmadığımız var mı? Gene sanki aynı kişi ama Pembe Nur'u sanki kaldırmadık. Pembe Nur'a bir soralım. Pembe Nur orada mısın şu an?
Buradayım hocam.
Tamam. Ne buldun Pembe Nur cevabı?
Denizli buldum hocam.
Denizli buldun. Evet. Genelde de hep Denizli'ydi. Teşekkür ettim Pembe Nur. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle arkadaşımız doğru buldu. Hemen doğru cevaptan gidelim isterseniz. Bakın ne demiş? Çevresi 24 santimdir diyor. Çevresi 24 santimse arkadaşlar. Mesela bu bir kareye benziyor. 6 6. Buralar da 6. Buralar da 6. Tabii karenin de arkadaşlar çevresini bulmanın kısa bir yolu var. Normalde uzun yolu bütün kenarlarını bakın şöyle toplarsın. Bunları topladığın zaman 24 olur ama bir de 4 tane kenar olduğundan dolayı 4 ile de 6'yı çarparsan 24 santim arkadaşlar. Bu şekilde çok rahat bir şekilde ne yaparsınız? Bulursunuz. Yani burada 24 olduğu için bu arkadaşlar ne oldu? Doğru oldu diyoruz arkadaşlar ve yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir de karışık şekiller gelebilir. Mesela şu karışık bir şekilde 10. soruyu yapalım. Şimdi burada bakın bu şekilde karışık gelirse ne yapacaksın? Yani şekli böyle dikdörtgen değil, böyle farklı bir şekilde benziyor. Burada da demiştik ki arkadaşlar tekrar edelim. Çevre dediği zaman dıştan arkadaşlar çevireceksiniz. Dıştan olacak arkadaşlar. Dış. Yani dıştan ben bunu böyle böyle hepsini çizmem lazım ki ben bunları ne yapabileyim? Bulabileyim arkadaşlar. Peki tamam biz hocam bunları dıştan çizdik. Ne yapacağız hani diyebilirsin. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada arkadaşlar 6 tane var. 6.
Bir de şuraya sayalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada da 14 var. Başka neyimiz var? Tekrar bakalım. 1, 2, burada 2 tane var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 tane oluyor. Şurada bir tane var. Bunu unutmayalım. 1 bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada toplamda 12 tane var. Gayet güzel. 1, 2, 3. Burada 3 tane var. Yani bunu tek tek bu şekilde sayacağız. Devam edelim. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de burada var. Zaten şurasının 2 olduğu belli. 1, 2, şöyle 1, 2, 3, 4. Şurası 4 tane değerli arkadaşlar. Şurası 1, 2 zaten 2 yaptı. 1, 2, 3 burası da 3 yaptı. Yani bütün kenarları bakın bulmuş olduk dışarıdan. Ne yapacağız hocam bunları bulduk da artık bunları toplayacağız. Hadi bakalım topluyoruz şimdi. 6'dan başlamıştık. Şimdi 6 ile 14'ü şöyle bir toplasam 20 diye yazsam şuraya olur değil mi? Şu şekilde yapalım. Sonra mesela neyle neyi toplayabiliriz? Şunları hemen toplayabiliriz. 3, 2 daha 5, 4 daha 9, 2 daha 11. Hatta bir 12 de daha toplayalım. 11, 12, 23 yaptı arkadaşlar. Şu kısımda hallettik. Tek şurası kaldı. Hadi bir de şurayı toplayalım bakalım. 3, 12 daha 15, 1 daha 16, 7 daha 23, 2 daha 25. Yani toplam burası 25 yaptı. En son bizim toplayacağımız bir 20'miz var, bir 25'imiz var, bir de 23'ümüz var zannedersem. Topladığımız zaman 68 çok güzel oldu. Cevabımız C. Yani burada da neye dikkat ediyorsun? Dıştan dostum. Hep dıştan giderek bu tarz soruları, çevre sorularını yapacağız arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Mesela biraz yeni nesil soruya benzer bir soru arkadaşlar. Yaptığımıza benzer. Bir bakın bakalım. Üçüncü soru gerçekten güzel bir soru. Hemen mesaj bölümünü açtım. Haydi bakalım bu soruyu kim yapacak görelim arkadaşlar. Şu anda üçüncü sorudayız. Üçüncü soruyu yapabilecek olan var mı aramızda? Şu anda mesaj bölümünü açtım. Herkes uğraşıyor. Bakalım kimler doğru bir şekilde yapacak. Bekliyoruz şu anda. Haydi bakalım. Doğru yapabilecek olan kaç kişi var?
Evet, şu anda biraz zorladı herhalde soru arkadaşlar. Şu anda 7 kişi sadece attı. Bir cevaplara bakalım. Tabii biraz arkadaşlarımız daha yeni yeni yapıyorlar herhalde ama. Ama şu anda şöyle söyleyeyim. Cevap az. Fakat şu anda hep aynı cevap var. Çok güzel bir şey bu. Birkaç farklılaşmaya başladı cevaplar. Ama belli bir yere kadar hep aynıydı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bulmaya çalışın. Hemen bir arkadaşımızı soralım. Yani şu anda biraz az kişi yaptı. O yüzden arkadaşlar çok da bekleyemeyeceğiz ama varsa hocam ben yaptım, benimki kesin doğrudur diyen varsa onu kaldıralım. Şöyle kaldırmadığımız var mı bilmiyorum ama şöyle bakayım arkadaşlar. Sanki önceki derslerden hatırladığım kadarıyla var. Sanki bilmiyorum. Bir Eyüp'e bakalım. Eyüp'ü kaldırdık mı tam hatırlayamadım. Eyüp orada mısın şu an?
Buradayım hocam.
Evet, yapabildin mi Eyüp? Ne diyorsun?
Hocam ben 68 diyorum.
68 diyorsun. Evet, A diyenler vardı ama çoğunlukla D diyenler fazlaydı. Eyüp, ama belki hiç belli olmaz. Seninki de doğru olabilir. Yakışıklı. Teşekkür ettim. Bakalım ne olacak? Eyüp arkadaşımız A dedi. Atılan cevaplarda da şöyle baktığım zaman arkadaşlar A'nın yanında efendim söyleyeyim başka cevaplar da var. Genelde D arkadaşlar hani seçeneği çok fazla hani olduğu gözleniyor. Onun dışında şeylerde de sıkıntı yok. Şimdi hemen bakıyoruz. Soruyu çözüyoruz. Şimdi soru tabii neye dikkat edeceğiz? Burada önemli olan noktamız bizim arkadaşlar şu. Bunun hepsinin çevresini bulacağız ya. Bakın şimdi şuradan başlıyoruz bulmaya. Şöyle bakın kırmızıyla çizdiklerime dikkat edin. Kırmızı olanları arkadaşlar toplayacağız. Yani dıştan gittiğim zaman şu dış bizim için önemli. Bakın şöyle hızlıca çiziyorum. Bakın böyle bunların hepsini bizim toplamamız lazım. Tabii bunun bir kısa yolu da var. Onu da söyleyeyim bakayım bir. Yani kısa yolda olması lazım bazılarının arkadaşlar. Mesela burada kısa yol olarak şunu yapabiliriz. Mesela bu ikisi aynı olduğundan dolayı bunun çevresi bunun çevresi aynıdır. Gerek yok. Bir de şuna dikkat edecektik. İkiler var. Bak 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 bak. İkiler var. İkilere dikkat etmediysen yanlış çıkar. Çünkü her birimi 2 alacağız. Şimdi bunun çevresi arkadaşlar kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. 8 ise her birim 2 santim. 8'i 2 çarparsak 16 buradan geldi. O zaman bunu hiç hesaplamana gerek yok. 16 da bu oldu. Şimdi bunları yazalım. 16 birden geldi. 16 birden geldi. Hocam şunu ne yapacağız? Mesela buna bu aynı mı? Bakıyorum. Aynı değil. Ama aynı olsaydı yine birini hesaplayıp 2 ile çarpabilirdik arkadaşlar. Hemen bunu da bir hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 yaptı arkadaşlar. Ama her biri 2 santim olduğundan dolayı ona dikkat ediyorsun. 14 ile 2 çarptığında 28'dir. Hemen 28'i de buraya yazdık. Devam edelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 da bu. Hemen 16 ile de 2'yi çarptığım zaman 32 de buradan geldi dostum. 32 de yazdık. En son şu kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 bu. 18 ile 2 çarptığımız zaman 36 da buradan geldi. Ha, topladığımız zaman arkadaşlar ne oldu? Şunu şuna topladığımız zaman hemen arkadaşlar hepsini toplasak 10, 16, 22, 28 oldu. Elde var 2. Tekrar bakalım 10, 16, 22, 28 elde var 2. 1, bir daha 2, 4, 7, 10 ve 12 arkadaşlar. 128. Evet, cevap C çıktı. Yani D diyenler de aslında yanıldılar arkadaşlar. Yanıldılar. C diyen arkadaşlarımızı tebrik ederim. Yani C diyen tek tük vardı. Yani gerçekten tebrik ederim. Öncelikle C diyen arkadaşlarımızın hepsini. Arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde yaptılar. Tebrik ediyoruz. Aferin çocuklar sizlere. Şimdi gene yeni nesil sorulardan isterseniz devam edelim arkadaşlar. Gene böyle gerçek hayatla ilgili olan tarz arkadaşlar sorular yapalım. Ona göre arkadaşlar şöyle bir bakalım. Mesela arkadaşlar ne olabilir? Mesela bir de şu tarz çözelim. Böyle metin olarak da karşımıza gelebilir. Metin olarak da mesela şu şekilde arkadaşlar. Mesela burada metin olarak yaparsak nasıl yapacağız? Uzun kenarı 30 metre, kısa kenarı 20 metre olan dikdörtgen şeklindeki yürüyüş parkının çevresinde 7 tam tur atan biri kaç metre koşmuştur? Tabi burada öncelikle dikdörtgen arkadaşlar çevresini bulacağız. Yani 30 artı 20 çarpı 2. Bakın ben hemen kısa yoldan yaptım, fark ettim mi? Uzun kenar artı kısa kenar çarpı 2 dedik arkadaşlar. 2 çarpı 50'den 100 yaptı. Tabi 7 tur attığından dolayı 100 ile 7'yi çarpacağız. 700 yaptım mesela arkadaşlar. Direktmen cevabımız Adana oldu. Yani bu tarz sorularda da dikkat edeceğiz tabii ki. Bu da bizim için hani önemli arkadaşlar. Şimdi onun dışında gene şöyle bakalım arkadaşlar ne olabilir? Gene böyle yeni nesil soru günlük hayatla ilgili olarak arkadaşlar yaparsak nasıl yapabiliriz? Şimdi burada da gene önemli olan nokta şu arkadaşlar bizim için. Mesela şu soru çok güzel. Mesela şu soruyu yapılabilir. İkinci soru. Yukarıdaki görselde bakın bir evin kroküsü verilmiştir. Hakikaten kroki dediğimiz şey evin planının olduğu arkadaşlar harita tarzında şey. Mutfağın çevresi salonun çevresinden kaç birim fazladır demiş. Yani bu direktman günlük hayatla ilişkili yeni nesil tarzı bir soru. Hemen mutfağın çevresini nasıl bulacağız? Arkadaşlar burası tabii hemen şuraya ben bakıyorum. Bakın 1'e 1, bak bak dikkat et. Eğer bu 2 3 olsaydı çarpacaktım. 1'e 1 olduğu için sıkıntı değil. Bu 2 birim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası da 8 birim yaptı. Hocam burası 2, burası 8 ne yapacağız? Uzun kenar artı kısa kenar çarpı 2 idi biliyorsun mutfağın çevresi. 2 çarpı 10'dan 20 arkadaşlar yaptı. Yani burası 20. Peki mutfağı bulduk. Şu anda çevresi salon çevresinden diyor. Salonu nasıl bulacağız? Salona baktığımız zaman arkadaşlar salonda tabii gene aynı mantık olarak şunların hepsini sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, dur onu yanlış oldu arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 diyebiliriz arkadaşlar. 18 birimde bu oldu. 18 birim olarak da yazalım. Artık şu ikisini toplayacağız. 20 ile 18'i toplarsak, pardon toplamayacağız. Ne diyordu bize? Fazladır diyordu. Pardon arkadaşlar, çıkaracağız. 20'den 18 çıkardığınız zaman 2 birim kalıyor. 2 birim fazlaymış. Yani yeni nesil tarzı sorular bu şekilde karşımıza farklı farklı gelebiliyor arkadaşlar. Bunu da lütfen dikkat edelim. Ödevinizi arkadaşlar şöyle veriyoruz. Çevreyi alana geçmedik. Alan burada var. Sayfa 128. Evet dostum, ödevin 128'e kadar Bilgi Ölçer kitabından yapıyorsun ödevini güzel bir şekilde. Sonrasında arkadaşlar haftaya alana geçeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse arkadaşlar abone olursanız, yorum yaparsanız çok seviniriz. Çok güzel projemiz var fakat desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.